Herkese merhaba arkadaşlar, Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Flood'unu hazırlamış olduğumuz Venom testnetinden bahsedeceğim. Venom testnetinin videosunu çekememiştik çünkü ağda yoğunluk vardı. Yoğunluk sebebiyle işte blockchain ağında hatalar oluyordu, çalışmıyordu, çekemiyorduk. Şimdi baktım Flood'dan sonra işte hala çok fazla sorun oluyor. Ve şu anda işlemlerde çalıştığı için sizlere göstermek istedim. Hızlıca elimden geldiğince özet şekilde kısa bir video hazırlamak istedim. Umarım faydası olur. Okuyup yapamayanlar açısından, görerek yapmak isteyenler için güzel bir video olacağını düşünüyorum. Şimdi videoya geçelim. Venom testnetine katılmak için öncelikle Venom Wallet'ı kurmamız gerekiyor. Google Chrome eklentiler mağazasından Venom Wallet yazarak sizler de bu eklentiyi kurabiliyorsunuz. Kurarken size on iki kelime veriyor, işte bunu not alıyorsunuz. Daha sonra not aldıktan sonra sizden birkaç tanesini istiyor ve yazıyorsunuz. Cüzdanınızı oluşturmuş oluyorsunuz. Daha sonra cüzdan bu şekilde göstereyim sizlere. Cüzdan bu şekilde, bende elli adet Venom token var. Cüzdanı kurduktan sonra yapmamız gereken şey burada da yazdığı gibi Get Venom Test Token diyor. Venom Test tokenlarını talep etmemiz gerekiyor. Şimdi start diyorum web sitesindeyken. Burada alt kısımda Venom Wallet, Venom, Web üç World, işte Venom Bridge, Venom Stake olmak üzere işte birçok görev bulunuyor. Bunları gerçekleştirmenizi istiyorlar. <coughs> Aynı zamanda burada Get Test Venom dediğiniz zaman yine burada quiz çözerek beş test token kazanabiliyorsunuz. İşte Discord bağlayarak, Discord kanallarına katılarak derken burada Discord görevlerini yaparak Venom test tokenları kazanabiliyorsunuz. Bu arada çok fazla Venom test token'ı veriyor görevlere göre. Bu miktar önemli olabilir. Bu yüzden her görevi yapmaya çalışabilirsiniz. Hani test ağında yapmış olduğunuz işlem sayısı ve Venom test token miktarınıza göre bir airdrop yapabilirler. Bunlar daha önce yapan olmadı ama tamamen işte bunların düzenlemiş, hazırlamış olduğu sisteme göre tahmin yürütüyorum. Şimdi testnet web sitesinde tekrar geliyorum. Start test token diyorum. Burada Venom kısmına, birinci kısmına tıkladım. Diyor ki Twitter'dan bizi takip edin ve tweet atın diyor Venom hakkında. Daha sonra bu N F T'yi mintleyebileceksiniz diyor. Bundan önce elli Venom test token nasıl aldım derseniz tweette zaten belirttim. Bu Venom Task'a girdiğinizde get elli Venom dediğiniz zaman Twitter adresinizi bağlıyorsunuz ve bu tokenlar anında cüzdanınıza geçiyor. elli test token'ını bu şekilde aldık. Daha sonra burada full görevleri yapıyorsunuz. Şimdi Twitter'dan takip edeceğim. Twitter'dan takip edip tweet attıktan sonra check diyerek kontrol ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi başarıyla tamamladık ve N F T'yi mintliyoruz. Buradan işlemi onaylıyorum. Mint tuşuna bastıktan sonra burada biraz bekliyorsunuz N F T'nin mintlenmesini. Ben şu anda beklemiyorum. Zaten birazdan gelecek ve burayı tamamlamış olacağım. Geri geliyorum. Gördüğünüz gibi ikinciyi yaptım. Üçüncü de N F T mintlemesi, o da gerçekleşecek birazdan. Daha sonra Venom Wallet'a geçiyorum. Venom Wallet'tan diyor ki bu adrese token gönderin. Buradan kopyalıyorsunuz. Geliyorsunuz Venom Wallet'a. Send diyoruz. Buradan adresi yapıştırıyoruz. Miktar olarak sıfır nokta sıfır bir atıyorum. Ya da sıfır nokta bir şeklinde confirm dediğiniz zaman bu adrese transfer işlemi gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Mesela ben sıfır nokta sıfır bir daha yolluyorum ve işlemi onaylıyorum. Bunu gönderdikten sonra da burası da tamamlanıyor ve buradaki mint tuşuna basıp buradaki N F T'yi de gerçekleştiriyoruz. Evet, buradaki N F T mint işlemini de bu şekilde tamamladım. Birazdan gerçekleşmiş olur.
Daha sonra tekrar geri geliyorum. Geliyorum üçüncü kısma, Venom Bridge kısmına. Burada yine bizi takip edin diyor. Venom Bridge hesabını. Ben takip ettikten sonra check tuşuna basıyorum. Venom'u diyor diğer ağlara transfer etmeniz gerekiyor. Şimdi bunu gerçekleştireceğiz. Testnet Venom Bridge'e yönlendirdi bizi buradaki tuşa bastığımızda. Daha sonra cüzdanımızı bağlayalım MetaMask. İkinci olarak Venom Testnet ağı için Venom cüzdanımızı bağlıyoruz. Şimdi B S C ağını testnet ağına geçirmem gerekiyor. MetaMask'tan test B S C ağına geçeceğim. Fakat test ağına boşuna geçmişim. Normal ana ağa geçmemi istedi şu anda. Sanırım biraz fee kesecek. Normal B S C ağının normal kullanmış olduğum gerçek ağa geçti. Yani mainnet ağındayım şu anda. Burada ben sıfır nokta sıfır bir B N B olarak buraya yazdım. Alt kısma da on tane T-Venom şeklinde seçtim. Onaylaya basalım, bakalım ne olacak. Şu anda ben de sizlerle birlikte yapıyorum. Evet, on bir centlik bir fee ücreti ödüyorum. İşlemler biraz yavaş, yoğunluktan dolayı sanırım. Bir de sonuçta bunun testnet ağına katılıyoruz. Proje henüz yeni. Gördüğünüz gibi otuz onay işleminden geçecek. Bu işlemleri tamamlayacağız. Daha sonra burası da bitmiş olacak. Üçüncü olarak diyor tam tersini yapın diyor. Bu sefer de E V M ağlarından Venom'a transfer gerçekleştirin diyor. Ondan sonra da gelip yine burada N F T mint diyeceğiz. Testnet web sitesini tekrar açıyorum. Gördüğünüz gibi N F T'leri mintledikten sonra sırayla bütün hepsini bitirmiş oluyoruz. Şu anda iki tanesini aldığım gözüküyor. Bu diğerlerini de alabiliyoruz. Bütün bu görevleri elinizden geldiğince bitirmeye çalışın. Bir iç kısmını şu anda yine elimden geldiğince bekliyorum. Fakat yani dediğim gibi bunları zaten sizler de mantıken yapabileceksiniz. Onun dışında Venom Bridge vardı. Venom Stake var. Bir de buna göz atalım. Venom Stake adresine yönlendiriyor bizi. Hemen ilerleyelim. Buradan testnet nokta venom stake. Orada Venom ağı gerçekten yani detaylı geliyor. Daha çıkmadan birçok ağı yapmış ve bunlara takipçi kasabilecek bir şekilde testnet ağı düzenlemiş. Hani her yönden gerçekten marketing olsun, bu çalışma stratejileri olsun. Yani ekipte sağlam, başarılı ve mantıklı düşünebilen insanların olduğunu düşünüyorum. Yani tek taşla yani birçok kuş vurmuş oluyorlar. Bütün hesaplarına takipçi kasıyorlar. Birçok işte Venom Stake, Venom Bridge, Venom işte Launchpad, bunları hep kendileri çıkarmış oluyor ve bunlara ayrı hesaplarına takipçi kasmış oluyorlar. Şimdi burada cüzdanı bağlayalım Venom'u. beş adet stake yapacağım. yüzde otuz beş getirisi varmış. Şifreyi bir daha girmemek için şifreyi hatırla diyorum. Bu şekilde stake işlemimi de gerçekleştiriyorum. Tekrar geri geliyoruz. Tekrar tekrar kontrol edelim. Biraz paranın geçmesi süreci vardır tabi. Bu arada burası da ikinci kısma geçmiş. Burada da coinlerin stake edilmesini bekliyorum. Az önce olmamış olma ihtimaline rağmen bu sefer bir tane daha deniyorum. Evet, kırk bir tane kaldı. On stake'e geldiğimizde birazdan burada gözükecek muhtemelen. Şimdi tekrar burayı kontrol edelim. Evet, burayı da yapmışız. Bu ve bu N F T'yi de mintliyorum. Bu N F T'yi de mintledikten sonra yine geri gelelim. Burada Venom Pad'e tıklıyorum. Yine aynı şekilde Venom Pad'i takip etmemizi, tweet atmamızı istiyormuş. Ben takip ettiğim için şu anda onaylaya basıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu N F T'yi de mintleyebiliyorum artık. Yani gayet hızlı şekilde şu anda görevleri yapabiliyoruz. Yine geri geldim. Galeri kısmı kaldı. Burada da Oasis Galeri'yi takip etmemiz isteniyor. Hemen yapıyorum. Buradan yine onayladım. Bu sefer N F T almamızı istiyor. Önce siteye gidelim. Testnet Oasis'e giriyoruz. Cüzdanımızı bağlayalım. Bu şekilde cüzdanımı bağladım. Şimdi buradan bir N F T alacağız. İşte floor price Ucuz olanlara girelim. Şuna giriyorum rastgele. Fiyat en düşükten itibaren sıraladım ve sıfır nokta beş Venom'a buldum bir tane. Bunu hemen alıyorum. Alım işlemi gerçekleştikten sonra artık bu görevi de tamamlamış oluyoruz. Bundan sonra da diyor ki N F T'nizi listeleyin. Aldıktan sonra N F T'yi listeleyeceğiz. Şu anda alımın gerçekleşmesini bekliyorum. O sıra baktığımda köprü işlemi de gerçekleşmiş. Burada yeni transfer yapacağız. Daha doğrusu bunu tamamladık. Şimdi tam tersini yapacağız. Öncelikle bunu kontrol ediyorum. Az önce yapmış olduğum köprü bölümünün kısmı burası. Sayfayı yenileyelim. Çünkü biz bu görevi gerçekleştirdik. Şu anda tekrar kontrol edelim. Biraz zaman geçmesi gerekiyor olabilir. Buradaki hepsi tamamlandı aslında. Biraz sonra burayı onaylarım. Sonra ters işlem yapıp bu N F T'yi de alırım. Her neyse, şimdi N F T'mizi listelememiz gerekecek. Ama henüz N F T alınmadığı için listeleyemiyoruz. Burada N F T alındıktan sonra geleceğim. Burada N F T'mi listeleyeceğim. Satışa koyacağım. Ve daha sonra burayı da kontrol edip bu N F T'yi de mintliyoruz. Sonra geri geleyim. Web üç World var. Burada da Twitter'da takip istiyor. Bu adresten işte swap yapmamızı istiyor. Bir tane yapalım. Bakayım şu an yapabiliyorsak onu da sizlere göstereyim hemen. Evet. beş adet Venom'u bir nokta otuz altı dolara satacağım ama satılmıyormuş. Bir adet Venom'u satacağım şimdi. Bir adet Venom'u sıfır nokta yirmi yedi U S D T'ye burada sattım. Daha sonra swap token da yaptık. Bunu da onaylıyorum. Bir de likidite eklememizi istemiş. Hemen likidite sayfasına da yönlendirilelim. E biz ne yaptık? Az önce U S D T aldık ve Venom'umuz vardı. U S D T Venom kısmında pozisyon açalım. Ama şu anda bekleyen işlemler var. Ve bizde normal Venom bulunuyor. Bakın normal Venom'u diğer Venom'a çevirmemiz gerektiğini söylüyor. Burada işte üç adet yapalım. Şimdi üç adet Venom'u kilitleyebilmek için diğer haline çeviriyoruz. Şimdi bu sayfayı yenileyeceğim. Bekleyen işlemler olduğu için burayı gerçekleştiremiyorum şu anda. Burada işte atıyorum bir dolar seçeceğiz. Karşısına ne denk geliyorsa bunu havuza kilitleyeceğiz. Daha sonra bunu da onaylayacağız. Farm kısmına geleceğiz. Yine aynı şekilde farm kısmında da pool'da yaptığımızı yapacağız. Ve bu N F T'yi de almış olacağız. Daha sonra bütün görevleri bitirmiş oluyoruz. Amacınız buradaki bütün görevleri yaparak bu bütün N F T'leri toplamak olsun. Daha sonra işte sürekli bol bol arkadaşlarınızla kendi aralarınızda işte cüzdanınızda transferler gerçekleştirebilirsiniz. Swap işlemlerini arttırabilirsiniz. N F T alım satımlarını çeşitlendirebilirsiniz. N F T alım satımlarınızı çeşitlendirebilirsiniz. Gibi gibi işlemleri yapmak artık size kalmış. Önemli olan buradaki bütün N F T'leri toplamanız diyebilirim. Venom konusunda yapacaklarınız gayet basit ve bu kadardı. Bu videoda elimden geldiğince sizlere Venom projesinin testnetini nasıl yapabilirsiniz? Basitçe bunları anlattım. Umarım faydalı olmuştur. Zaten sizler için Twitter'dan floodlar da hazırlıyoruz. Bizi Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Kesinlikle çok faydalı bilgiler paylaşıyoruz. Aynı zamanda YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bu tarz videolardan da erkenden haberdar olursunuz. Okuyarak yapamayanlar için bu video umarım faydalı olur. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.